Günaydın. Hayırlı sabahlar canlarım. Enerji dolu, bol bereketli bir gün olsun inşallah diyorum ve yeni güne bir besmele bir de şükürle başlıyorum. Hava pırıl pırıl maşallah, cam gibi. Cam gibi demişken camları silmeye niyetlendim ama baktım ki yarın yağış var. <laughs> Kendime kaytarmak için bir sebep buldum ve iptal ettim. Şöyle sabah temizliğimi yaptım. Sabah kahvemi içtim mis gibi. Çok şükür. Şimdi ufak tefek biriken, beni bekleyen temizlikler vardı. Onlara girişeceğim. Yalnız şuradan hiç ayrılasım gelmiyor ya, hava güzel olunca. Neyse, işlerimizi bitirip keyif öyle yapalım diyorum. Hadi bakalım, size de bol bol enerji ve motivasyon gönderip başlayalım günümüze. Şimdi canlarım, size bir temizlik önerisinde de bulunmak istiyorum. Şöyle kaşıklık çekmecesini açtığımda böyle birazcık kaşıklarımın, günlük kullandığım kaşıklarımın, çatallarımın ve bıçaklarımın mat görüntüsünü gördüm ve canım sıkıldı açıkçası. Hemen bulaşık makinesi parlatıcısı biraz, biraz bulaşık sıvısı ve biraz da Domestos koydum. Şöyle bir kabın içerisine aldım. Temizler zaten ama şöyle birazcık beklesinler. Daha da böyle ışıl ışıl pırıl pırıl olsunlar diye ara ara yaparım ben. Bir öneri olsun, belki dikkate alırsınız. Fikir amaçlı paylaşıyorum sizlerle. Böyle arada yapın ılık suyun içerisine. Bir 10 dakika kadar beklese yeterli. Şöyle bir sudan geçirip kurulayıp koyduğunuzda ışıl ışıl parladığını göreceksiniz. Sabah işleri, temizlik, koşturmacası derken ben hazırlandım. Artık evden çıkıyorum. Nereye gidiyorum? Altaş TV'ye gidiyorum. Sevgili Fundacığımın yanına. Gel bir kahve içelim Zübeyde dedi. O da çok yoğun çalıştığı için çoğu zaman fırsat bulamıyor. Bir boşluğum var dedi. Birlikte hem sohbet eder hem konuşuruz dedi. Tabii ki dedim. Biliyorsunuz Altaş TV artık benim ikinci evim gibi. O yüzden şimdi oraya gidiyorum. Karşılıklı bir kahve içip sohbet ederiz. Sonra da akşam yemeği için hazırlıklara başlarız. Çok güzel vakit geçirdim Funda'yla. Bayağı uzun uzun sohbet ettik. Hatta saatin nasıl geçtiğini bile anlamadım.
Gelirken de böyle Çotanak'tan çok güzel ürünler aldım arkadaşlar. Bilmiyorum içinizde bilenler var mı? Bilenler mutlaka vardır. Fındık yağı ve aspir yağının faydaları çok büyük ve saymakla da bitmez. Bir sürü rahatsızlığa da iyi geliyor. Üstelik vegan ürünler olduğu için de evinizde, sofralarınızda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Özellikle de aspir yağı ve fındık yağı çok güzel. Bir de tabii ki Ordu'nun gururu yani. Buradayken de bu ürünleri almamak olmaz. Asla içlerinde şeker yok şu ürünlerin. Kaliteli ballarla yapılıyor. Ben uzun süredir zaten Çotanak'ın ürünlerini alıyorum ve kullanıyorum. İnternet sitesinden de alışveriş yapabilirsiniz ya da Çotanak'ın kendi sayfasından da alabilirsiniz. Hem sevdiklerinize gönderebilirsiniz çünkü çok güzel hediye paketleri var. İsterseniz kendi evinize, sofranıza da alabilirsiniz. Söylediğim gibi gerçekten vegan ürünler ve çok kaliteli birinci sınıf, her şey itinayla yapılıyor. Ben de gitmişken Çotanak'tan da bunları aldım, geldim. Zaten bitmişti. Kahvaltı sofralarının vazgeçilmezidir bizim evde. Hem de ben böyle tatlı pasta yapacağım zaman da mutlaka bunlardan kullanıyorum. Salatalarda ve yemeklerde bu yağları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Benden söylemesi. Kahvemi aldım. Şöyle hazır güneşi de bulmuşken o balkona geçtim. Dün burada yağmur falan yağdı. Bir gün iyi, ertesi gün kötü. Bir gün iyi, ertesi gün kötü olarak devam ediyor havalar. <laughs> Bakalım ama düzelecek, inanıyorum, açacak. Onu bunu bilmem de annemle babam geliyor. Yoldalar şimdi. Allah nasip ederse bugün kavuşacağız. Onlar gelince havanın iyisi kötüsü beni çok etkilemez. Çünkü yanımda olmaları bile bir huzur. Sebebi evde büyükler olunca ben evin rızkının bereketinin de arttığına inanıyorum. Bizim için de böyle bir hava değişikliği olacak. Onlar için de tabii ki iyi gelecek. Annemler genellikle yazın çok bir yere gitmeyi sevmiyorlar. Böyle kısa tatiller falan yapıp geliyorlar. Genellikle köyde vakit geçiriyorlar. Böyle bütün akraba, eş, dost, komşu herkes birlikte oluyor. Emeklilik böyle bir şey herhalde. Bilemiyorum. Ama kış olduğu zaman da hani böyle ufak tefek işte bana, kız kardeşime falan böyle arada değişiklik yapıyorlar. Kışın birazcık daha köyde işler de hafifliyor ya. <laughs> Herhalde ondan diyorum ben. Neyse ben de onları zorlamıyorum. Kafalarına göre takılıyorlar. Bu saatten sonra da onlara huzur lazım. Başka bir şey değil. Ben de o niyetteyim, o düşüncedeyim zaten. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Ailelerini kaybedenlere de Rabbim sabır versin. Mekanları cennet olsun inşallah diyorum. Neyse ben bugün hazırlık yapacağım. İşte yemek hazırlıkları, tatlıydı vesaire bu tarz şeyler hazırlayacağım. Annemlerin sevdiği şeyleri yapmaya çalışacağım inşallah. Yalnız size bir şey göstereceğim. Şurayı görüyor musunuz?
Burayı gizleme çabam nasıl ama hiç de bir işe yaramıyor <laughs> farkındaysanız. <laughs> Bir türlü o duvara bir şey yaptıramadım. Şuradaki klima engelliyor çünkü o klimanın sökülüp dışarıya takılması gerekiyor. Gereken bir sürü şey var ama bizim evde de bütün evlerde olduğu gibi her şey bir anda olmuyor. Erteleniyor tabii ki. Zamanla. Benim de hiç onlarla uğraşacak şeyim yok. Hafif bir boğaz ağrısı gibi bir şey var. İnşallah hasta olmam. Havalar da böyle bir iyi bir kötü gidiyor. Muhtemelen onunla da alakalı. Aman diyeyim dikkat edin. Bir geldiği zaman gitmek de bilmiyor. Neyse hadi artık yavaş yavaş şöyle günün işlerini yapalım. Bir heyecanla annemleri karşılayayım. Sonra da artık videomu tamamlarım. Hazırlıklarımı yaptım ve kurabiye için hemen başlamak istiyorum. Zaman kaybetmeyeyim çünkü yemek de yapacağım ya. Malzemeleri söylüyorum. Lütfen not almayı unutmayın. 250 gram kadar tereyağı, tabii ki margarin de kullanabilirsiniz. 1 su bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta, şekerli vanilin, bir paket şekerli vanilin, 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu ve aldığı kadar un, aşağı yukarı 3,5 su bardağı kadar alıyor ama her unda da her bardakta da fark edeceği için lütfen kontrollü ekleyin diyorum ve haydi bismillah başlayalım. Tabii ki üzerine sonra benmari usulü eritilmiş çikolata ve Hindistan cevizi de olacak. Yani süslü bir şeyler yapacağız. O zaman haydi bismillah deyip başlayalım bakalım. Şöyle hemen tereyağımızı bayağı oda ısısına geldi. Gayet de güzel oldu. Bunları ziyan etmeyeceğim. Hiç merak etmeyin siz. Beni tanıyorsunuz zaten. Hemen yumurtayı alalım içine. Sırasıyla bütün malzemeleri ekliyorum. Sıvı yağ, pudra şekeri. Şöyle ilk önce elimizle yoğurmadan önce bir güzel hepsini birbiriyle karıştıralım. Sonra sırasıyla diğer malzemelerimizi de ekleyeceğiz. Çok süslü olacak. Adı üstünde süslü kurabiye. Ay gelin kurabiyesi mi desek acaba, bilemedim ya. O değil de <laughs> gelen de annemle babam, ben niye heyecanlıyım ya? Vallahi heyecanlandım. Şöyle babam şeker hastası benim. O yüzden de şeker hastası ama şekerli olan her şeyi yiyor. Biz önünden alıyoruz, bakmayın siz. Böyle bazen atıştırmalık bir şey ararlar şeker hastaları, bilenler bilir.
Evde bir şey olsun diye hani böyle o şekerin insülini yükseldiği anda insülin şeyi artsın diye. O yüzden hemen dedim ki birkaç tatlı bir şeyler yapayım babacığıma, sever o. Sütlaç da yapacağım, sütlü tatlı, onu da severler. Bir de güzel yemek yaparsak daha ne olsun. Şöyle güzelce özleştirdim. Hemen unumu kontrollü bir şekilde döküyorum. Artık güzelce yoğurabiliriz. Hamurumuzu yoğurduk. Şöyle güzel, yumuşak bir hamur kıvamı oldu ve çok da güzel oldu. Maşallah. Tam verdiğim tarifi uygularsanız çok güzel bir sonuç elde edersiniz. Şöyle gelin güzelce şekil de verelim şimdi. Ceviz büyüklüğünde olsun. Zaten birazcık da kabaracak ya. Ne kadar da bereketli olduğunu göreceksiniz. Şöyle göstereyim. Kurabiyelerimiz hazır. Kalan kurabiyeyi hemen değerlendireceğim. Ayrı bir kabın içerisine yapmaya ben devam edeceğim. Ama önce bu arkadaşlar pişsin bakalım. Şöyle bir küçük tepsi daha çıktı maşallah. Diğerleri pişsin hemen bunları da hazırlayacağım. Bu arada ben kurabiyelerim pişti. Gayet de güzel gözüküyorlar. Hele bakın benmari usulü <laughs> çikolata eritmem nasıl? Ve böyle bir çay bardağı kadar da Hindistan cevizimiz var. Kurabiyelerimizin ilk sıcağı çıksın. Bu arada çikolatamız da biraz erisin bakalım. Evet, kurabiyelerimizin ilk sıcağı çıktı. Şöyle göstereyim size de. Çok da güzel oldular. Benmari usulü erittiğim çikolatalarımız da hazır burada. Hemen işin en sevdiğim tarafı olan süsleme kısmına geçiyoruz. Bu şekilde hepsini güzelce hazırlayacağım. Bakar mısınız şu güzelliğe ya? Yerim ben seni. <laughs> Zaten yemek için yaptık. Tam bir pastane kurabiyesi.
Süslü gelin pastalarımızın güzelliğine bakar mısınız? Nasıl güzel oldular maşallah sübhanallah demek istiyorum. Şimdi onları bir kenara alıp hemen diğerlerini de yapalım bakalım. Ve diğerlerini de yaptım. Hindistan cevizim bitmişti. Ben de <laughs> hemen böyle bir çözüm buldum. Böyle de çok güzel oldular. İstediğiniz malzemeyle üst süslemesini yapabilirsiniz. O zaman şimdi birazcık dinlensinler. Sonra güzel bir sunum kabına alıp tadına bakarız sizinle birlikte. Şöyle artık onları yerine alabiliriz. Ya size bir şey söyleyeceğim. Yok böyle bir lezzet ya. Gerçekten yok. Tek kelimeyle müthiş olmuş. Deneyin. Favoriniz olacak. Üstelik gördünüz çok kısa sürede de yapıverdim yahu. Benden size kötü tarif çıkar mı? Çıkmaz. Çıksa da onu paylaşmam, <laughs> merak etmeyin. Şöyle göstereyim. Güzelliklerimiz hazır. Çok şükür çok da güzel gözükmüyorlar mı? Deneyin mutlaka, çok seveceksiniz. Ve artık son hazırlıklarım da neredeyse tamamlanıyor. Sütlaçlarımız da hazır. 2 tane daha vardı da o çoktan yendi bile. Neyse, yemeğimi de ayarladım. Neredeyse onlar da pişmek üzere. Artık annemlerin de gelmesi yaklaştı çok şükür. Evet, yemeklerim de hazır. Çok şükür Rabbime diyorum. Güzel bir et sote yaptım. Et de gerçekten çok güzelmiş. Kasap iyi olunca pişmesi de kolay ve güzel oluyor. Şöyle annem gelirken pirincimi getiriyor diye çok mutluyum. Bulgur pilavı yaptım. Çünkü son kalan <laughs> pirincim bu kadardı. Biraz da bulgurla karıştırınca mis gibi oldu. Yemekler hazır. Hemen 2 dakikada salata yapıyorum. Turşu çıkartıyorum. Daha ne olsun? Çok şükür elhamdülillah. Biz annemlere kavuştuk. İçerideler şimdi. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Onlar tabii ki dinlenecekler. Yoldan geldiler. <laughs> Epey de bu uzun sürdü gelmeleri. O yüzden onları istirahate bıraktım. Dinlensinler diye. Yavaş yavaş yatakları da yaparız birazdan. Ondan sonra da yatar, sabah kalkarız Allah'ın izniyle. Onlar da güzelce dinlenmiş olurlar diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla göstermek istemedim. Yol yorgunları takdir edersiniz ki. İzleyip destek verdiğiniz için sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda buluşmak üzere diyorum. Allah sevdiklerimizi hiçbir zaman başımızdan eksik etmesin ve bizleri de onlarla imtihan etmesin inşallah. Hoşça kalın.